Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 19 Haziran 2025 günlerden Perşembe arkadaşlar. Bir baca vakası müşterimizin bize ulaşması sonucu arkadaşlar. Bu kombiyi biz 4-5 yıl önce biz takmıştık arkadaşlar. Kombimizi biz taktığımızda balkonda cam balkon yoktu. Büyük Kayaç'tayız. Mamak Büyük Kayaç'ta. Cam balkoncu arkadaşlar bacaları sökmüş, yerine takamamış, contayı kestirmiş. Hem de bacamızın eğimini aşağı doğru indirmiş. Ondan dolayı da bacadan birkaç kere su gelmiş böyle. İşte ateşleme elektrodu yanmış, o değişmiş. İşte birkaç parçası değişmiş. Tava olduğu halde bacada tavadan demek ki ne kadar yani çok geldiği için aşağı doğru görüyorsunuz. Şöyle sular akmış kombinin içi, hani şu an ıslak değil ama paslanmış. O yüzden kesinlikle cam balkon yaptırıyorsanız arkadaşlar, burası bir baca vakası. Yani bacanın içindeki yoğuşma borusundan temiz hava borusuna su kaçırıyor. O da kombimizin içine geliyor. Eğer ki cam balkon taktırıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kombi taktırdığınız firmayla iletişime geçiyorsunuz. Veya yetkili bir firmayla, kombiciyle, kombiciniz yoksa yani bacayı firma söküyor. Sonradan da tekrar silikonlayarak, contaları değiştirerek takıyor. Yani cam balkoncuların yaptığı genelde tüm baca vakaları cam balkoncuların yüzünden çıkıyor. Ondan dolayı da eğim az bir şey var. Elimizden geldiği kadar yaptık. Şöyle takamamışlar. İçinden tam müşteriye de gösterdim zaten Ayhan abimize. Eklem yerinde silikonlamış falan, kırmış mı bilmiyoruz. Bu duruma gelmiş. Birkaç kere müşterimiz servise o kadar durduk yere para vermiş. Sudan dolayı yani görüyorsunuz her taraf paslanmış, su gelmiş işte bacadan. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bacalara, camcılara dokundurtturmayın arkadaşlar. Veya kendiniz yapmaya çalışmayın. Dediğim gibi keşke Ayhan abi bize cam balkon yaptırıyorum, bir sıkıntı olur mu bacada falan deseydi. Ya da cam balkoncular, bu videoyu izleyen cam balkoncular varsa abi kombicinizi çağırın deyin. Ya da kombici yoksa bir ustayı çağırın, bacayı söksünler. Mesela eğimi yukarı doğruydu, bunu tam kirişe doğruydu, şöyle aşağı indirmişler. Eğimimizi de azaltmışlar. Ama biz içini komple silikonladık. Güzelce contalarımızı değiştirdik. Şu an bir sıkıntı yok. Bundan geçmiş olsun müşterimize. Burası dediğim gibi bir baca sorunu. Yani camcının yaptığı durum. Allah korusun kombinin bir gaz valfi yansa veya fanı yansa, işte kartı yansa yeniden kombi almak zorunda kalacak. Yoksa Baymak Doğatek favori kombimiz biliyorsunuz. Normal bakımları falan yapıldığında 20 yıl, 15-20 yıl rahatlıkla gidecek bir kombi. Sapasağlam bir kombi. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan müşterimize geçmiş olsun. Şu an bacamızı komple söktük. Su geleceğim diye bacalar paslanmış iyice görüyorsunuz. Müşterimize teslim ediyoruz. İyi günler diliyorum.